Merhaba arkadaşlar, Kanarya Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle çekilişimiz var biliyorsunuz. Çekilişime katılımlar devam ediyor. Siz de eşinizi, dostunuzu, akrabanızı çekilişe katılmasını sağlayın. Ne kadar çok çekiliş hakkı kazanırsanız o kadar çok şansınız olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz çok güzel bir konu. Yavrularımız çıktı. Sizden gelen sorular üstüne bize yavru programı yapın, yavrularımıza nasıl bakabiliriz, İşte bir program çıkartır mısınız diye sorular geldi. Ben de bugün sizler için yavru bakımı nasıl olur, yavrulara 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık periyotlarla bir program çıkarttım. Bu programı dinleyeceğiz sizlere arkadaşlar. Şimdi program ilk başta 3 başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi suyuna katılacak malzemeler neler, bunları. İkincisi mamasına. Üçüncüsü de genel temizlik ve bakımla alakalı. 3 temel başlığımız var değerli arkadaşlar. Şimdi sudan başlıyorum sizlere. Değerli arkadaşlar, ben bu programın fotoğrafını Excel dosyası olarak açıklama kısmına koyacağım. Ve şu anda videonun köşelerine de programın belli başlı şeylerini paylaşacağım sizlerle. Şimdi haftalık olarak periyotta haftalık bir program çıkartıyorum. Yavruların suyuna salmaya attık yavrularımızı. Suyuna 3 gün probiyotik veriyoruz. Hangi günler? İşte pazartesi günü veriyorsak perşembe günü ve cumartesi günleri. Yani haftada 3 gün belli başlı günler probiyotik veriyoruz. Haftada 2 gün suyuna vitamin veriyoruz. Pazartesi probiyotik verdik. Salı günü vitamin veriyoruz. Ve cuma günü de vitamin veriyoruz. Yani salı ve cuma günleri de vitamin günlerimiz. Şimdi geriye ne kaldı? 2 günümüz kaldı. 2 günümüzde temiz su veriyoruz ama şu şekilde temiz su. Şimdi bu da aylık bir periyot. Aylık periyotta sirkeli su var bizim. 15 günde bir vereceğimiz sirkeli su. Bunu kesinlikle verin. Üretim zamanında ben pek vermenizi tavsiye etmiyorum. Ama yavrularımızı salmaya aldığımızda 15 günde bir sirkeli su verebilirsiniz. Bunun ölçeği de 1 litreye 1 milim olabilecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi aylık olarak sarımsaklı soğanlı su Bak bu da çok önemli. Bu da antibiyotik değerli arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz diye sorarsanız sarımsaklı ve soğanlı suyu 5 litrelik bir damacanın içerisine yarım soğan ve 4-5 diş sarımsağı ince ince kesip 5 litrelik suya atıyorum ve 24 saat bekletiyorum. 24 saat beklettikten sonra file yardımıyla suyunu süzüyorum ve kuşlarıma aylık olarak ayda bir defa vermek şartıyla kuşlarıma veriyorum. Sebebi de şu, antibiyotik açısından kuşlarımız hastalık ve diğer dışarıdan gelebilecek hastalıklara karşı mücadele etsin. Diğer bir şey, bunu da ayda bir defa veriyorum. Sodalı su. Normal içtiğimiz soda yok mu değerli arkadaşlar? Marka vermeyelim, işte Kızılay'dır, Beypazarı gibi sodalar var. Bunu yarım çay bardağı, çok değil. Ne kadar? 1 litre suya yarım çay bardağı, 1 litre suya yarım çay bardağı sodayı koyuyorsunuz ve suluklarına katıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu da kuşlarımızın hani insanlarda ağır yemek yediğimizde bir şişkinlik yapar. Kuşlarımız da böyle değerli arkadaşlar. Yediğimiz içtiğimiz şeylerden bir şişkinlik yapabilir. Bu mineralli su diye de geçiyor, sodalı su. Kuşlarımıza çok faydalı bu da. Bunu da 15 günde bir vermenizi tavsiye ederim. İçini temizler değerli arkadaşlar. Kuşların içini temizler. Şimdi bunu isteğe bağlı yapıyorum. Ben genelde yapıyorum ama sizin yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben genelde banyoluklarımda kullanıyorum ama suyuna da verilebilir bu olay. Bakır sülfat göztaşı. Bakır sülfat göztaşını 5 litreye bir pirinç tanesi kadar, 5 litreye bir pirinç tanesi kadar koyuyorum. Bunu kaldırıyorum. İyice güzel bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra suluklarına 12 ile 18 saat kalacak şekilde ayda bir defa veriyorum değerli arkadaşlar. Ve bunu banyoluklarında da kullanıyorum aynı şekilde. Banyo konusuna geleceğiz. Banyoluklarında da bakır sülfat göztaşını kullanıyorum. Yani aylık bakır sülfat göztaşını suyuna koyduğumda hem de kalan suyu da banyoluklarında da kullanma imkanınız var. O yüzden bunu söyledim. Su, kuşlarımızın haftalık ve aylık periyodik su bakımları bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi mamaya geçelim. Mamamızı nasıl yapıyoruz?
Not da aldım burada. Hani yanlış bir şey söylemeyeyim diye hepsini bir bir notunu aldım. Sizlere iyi bir program çıkartmak için dersimi de çalıştım. Şimdi değerli arkadaşlar, mamasına biliyorsunuz yavrularımız küçük. Yavrularımıza her gün günlük gıdasını karşılayabilecek kadar mama yapmamız gerekiyor. Nasıl bir mama? Yumurtalı maması. İşte bunun içeriğini arttırabilirsiniz siz kendinize göre. Herkesin farklı bir mama yapışı vardır. Siz kendinize göre kuşlarımızın bakımını nasıl alıştırdıysanız mamasını da o şekilde verin. Şimdi ben bunu söylüyorum diye de illaki bunu, yani ben haftada bir gün sebze, haftada bir gün meyve diyorsam da siz işte daha fazla ya da daha az yapmayın. Kendi programınıza göre benim programımı şekillendirin. Şimdi değerli arkadaşlar, ben demişim ki pazartesi günü ben mamalarıma mineral yağlar dediğimiz, bizim karışık yağlar dediğimiz bir şey var. Onun fotoğrafını koyarım. Bunu internet sitelerinden alırsınız. Ben pazartesi günü mamalarına, kuşların mamasına bir sürü 10 çeşit yağdan oluşan yağlar diye bir katkı maddesi var. Bunu kullanıyorum pazartesi günü. Salı günü tohum. Tohum ağırlıklı veriyorum mamama. Yani tohumlardan, kuşlarımız tohumlardan vitaminini bol bol alsın diye. Çünkü bu kanarya kuşu sadece karbonhidratla beslenmek, sadece sebze ve meyveyle beslenmiyor. Doğada daha çok tohum ağırlıklı besleniyor. O yüzden şöyle söyleyeyim, tekrardan başa sarıyorum programı. Haftada 3 gün tohumlu mama, haftada 2 gün sebze ya da meyveli mama, haftada 1 gün çimlendirme maması, haftada bir günde yağlı, yani karışık yağlardan oluşan bir yağlı mama veriyorum değerli arkadaşlar. Tohumlarımı biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da söyledim. Nijer, keten, kenevir, perilla, hindiba tohumu gibi, mavi haşhaş gibi tohumlar var. Bu tohumlardan mamanıza bol miktarda katıp katkı olarak, yan malzeme olarak, mama yan malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Sebzeler konusuna geçersek, biliyorsunuz ben brokoli, balkabağı, kırmızı papya biberi gibi malzemeler kullanıyorum mamamda. Ekstradan havuç kullanabilirsiniz. Havuç da kullanıyorum.
Şimdi sorulan sorularda bana yeşillik verelim mi? Kıvırcık işte marul gibi şeyler verelim mi? Değerli arkadaşlar, ben yeşillik çok vermiyorum. Hatta hiç vermiyorum desem yeridir. Yeşillik benim kuşlarımda genelde ishale götürüyor. O yüzden çok fazla yeşilliğe girmiyorum. Daha çok salatalık verebilirim. İşte duruma göre. Salatalık verdiğim oldu. Havuç, ondan sonra kırmızı kapya biberi, brokoli, balkabağı, bunlara ağırlık olarak veriyorum. Meyvelerden de elma veriyorum sadece. Şimdi bu size bağlı. Mevsimine göre değişiyor ne yapmanız gerektiği. Ben bu şekilde veriyorum. Siz nasıl arzu ederseniz onu verebilirsiniz. Haftada 2 gün meyve ya da sebze yeterli olur. Haftada 3 gün haftada 3 gün tohumlu mama, haftada 1 gün çimlendirme ve haftada 1 gün yağlı mama diye veriyorum. Bunun da fotoğraflarını koyacağım alt taraflara. Buradan da takip edebilirsiniz. Bir tane daha bir şey var. Rusk kullanıyor musun diye sormuştunuz. Evet, rusk da kullanıyorum burada. Şimdi burada çimlendirme dediğimiz yerde normalde buğday ve maş fasulyesi bir hafta çimlendiriyorsam bir haftada rusk dediğimiz, rask dediğimiz bu da bir çimlendirme gibi düşünüyorum. O katkı maddesi, yem katkı maddesi. Bunu kullanıyorum. İşte mamamıza cici bebe katabilir miyiz? Tabii ki de katabilirsiniz. Galeta unu, mısır unu, bunları katabilir misiniz? Tabii ki de katabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, mamanın içeriği size bağlı. Kuşlarınızı nasıl alıştırdıysanız bu şekilde gider. Ben kuşlarımı hazır mamaya alıştırdım. Maliyeti biraz pahalı. Çünkü 50 takım kadar kuşumuz var. Tek başına mama yapmakla geçmiyor. Her gün yumurta verelim mi diye soruyorsun. Evet, her gün yumurta verin. Bir tane de olsa her gün kuşlarımızın mamasına yumurta verin. Cici bebe koyabilirsiniz, yumurta koyabilirsiniz. Yani yan malzeme size bağlı. Nasıl alıştırdıysanız o. Benim düşüncem haftalık olarak haftada 3 gün haftada 3 gün tohumlu mama, haftada 2 gün sebze ya da meyveli mama, haftada 1 gün çimlendirme, haftada 1 günde yağlı mama diyelim. Vitaminli yağlı mama. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü bir konu, temizliğe geldik. Bu da çok önemli bir konu değerli arkadaşlarım.
Temizlik deyince ilk aklımıza banyo geliyor. İşte yavruları kaç günde bir banyoluk yaptıralım diye soruyorsunuz. Her gün yaptırsanız kuşlar her gün banyoluğa girer. Benim size tavsiyem haftada en az 2 gün banyoluk kesinlikle vermelisiniz. Banyoluğun içine ne katabiliriz? Bunu sordunuz. Banyoluğun içine benim kattıklarımı söylüyorum. Bakır sülfat göz taşını söylemiştim sizlere. 5 litreye bir pirinç tanesi kadar bakır sülfat göz taşılı suyla kuşlarıma banyoluk veriyorum. Bu neye faydası var? Bakır sülfat göz taşı dediğimiz kuşlarımızın ayaklarında oluşabilecek mantarları yok ediyor. Ondan sonra kuşlarımızın içinde oluşabilecek parazitler, bunları yok ediyor. Kuşlarımızın tüylerinde oluşabilecek urlar, bunları temizliyor ve yolmuş olan anne, yani bazı kuşlarımızı anne yoluyor, tüylerin daha iyi çıkmasını sağlıyor, tamir ediyor tüyleri. Bakır sülfat göztaşı bir nebze dezenfekteli bir banyoluk. Bu şekilde yorumlayın. İkincisi, banyolukta sirkeli su kullanıyor musunuz diye sordunuz. Evet, sirkeli su da kullanıyorum. Sirkeli suyun ölçeği 1 litreye 1 milim olacak şekilde sirkeli su banyoluklarına katıyorum. Siz bunu biraz daha arttırabilirsiniz. Sebebi de şu. Tamam, bazen kanatları yapış yapış oluyor. Kuşlar bu durumdan rahatsız oluyor ama kuşları dıştan dezenfekte etmek de çok önemli. Tüylerin içerisinde bizim göremediklerimiz, onların da rahatsız olduğu tozlar ve yaşayan bakteriler var. Yani insanlar duş almadığında nasıl rahatsız oluyorsa kuşlarımız da duş almadığında bir rahatsızlık söz konusu olabiliyor. O yüzden sirkeli su da dezenfekte edilebilecek bir banyoluk türü değerli arkadaşlar. Üçüncüsü sodalı su. Evet, bu da burada karşımıza çıktı. Sodalı su. Sodalı suyu da 1 litreye yine yarım çay bardağı olacak şekilde duşlarına veriyorum değerli arkadaşlar. Bunu niye veriyorsun Evren diye sorarsanız, sodada kanatlarının genelde altlarında oluşabilecek hasarları temizliyor. Kuşların daha iyi kanat, daha kaliteli, daha iyi kanat tüy yapısının çıkmasını sağlıyor. O yüzden sodalı su da kullanıyorum değerli arkadaşlar. Dördüncüsü banyo tuzu.
Banyo tuzu kuşlarımızın, yani bizim nasıl şampuanımız varsa insanlarda, kuşların da şampuanı banyo tuzu. Bunu bilerek en sona sakladım. Alt taraflarda markaları, işte banyo tuzlarının ne yaptığını söyleyeceğim, göstereceğim, fotoğrafları da koyacağım. Kendim kaliteli bir marka banyo tuzu kullanıyorum ve bundan çok memnunum. Kuşlarımın tüy yapılarını ve urlu kuşun çıkmasını, yani çıkmamasını sağlayabilecek bence en önemli faktörlerden bir tanesi de bu. Benim kuşlarım diğer kuşlara, yani diğer kanaryalara göre biraz daha parlak. Hep bunu soruyorlar. Senin kuşların sarısı çok sarı. Nasıl bu kadar sarı? Ben tek bunun çözümünü banyo tuzunda buluyorum değerli arkadaşlar. Sarısı çok sarı, beyazı çok beyaz. Yani renk pigmentini gerçekten banyo tuzu açıyor ve kuşlarında daha sağlıklı bir tüy yapısının çıkmasını sağlıyor. Şimdi banyoluğumuzu da hallettik. Bir sürü size içerik anlattım. Dezenfekte. Bu da çok önemli bir konu. Kuşlarımıza kaç günde bir dezenfekte yapıyorsunuz diye sorarsanız 3 günde bir kafes dezenfekteni, haftada bir de kümes dezenfekteni. Kafes dezenfekteni nasıl oluyor değerli arkadaşlar? Kafes dezenfekteni, dezenfekte ilaçlarını koyuyorum buraya. Bioksin dezenfektan ve Vilkones dezenfektan en çok kullandığımız dezenfektanlar. Bunların dezenfektan işlemini şu şekilde yapıyoruz. Kuşların yemine ve mamasına gelmeyecek şekilde, yani bunun yemini ve mamasını koymadığımız zaman kafesin tabanını, tünekleri ve kafesin etrafını Vilkones dezenfektanla camsız şişesine koyarak dezenfekte ediyoruz. Bu işlemi bitirdikten sonra kuş dezenfektanı nasıl yapıyoruz? Kuşun özellikle ayaklarına ben sıkıyorum. Kafesine sıktım, tüneklerine sıktım. Bir de kuşun ayaklarına sıktım. Bu şekilde kafesin ve kuşun dezenfektan işlemini yapıyorum. Şimdi bunu sürekli yapıyor musun? Hayır, sürekli yapamıyorum. 3 günde bir kuşların üstüne ve ayaklarına gelecek şekilde. Vilkones'in kuşun gözüne geldiğinde çok böyle bir zararı yok değerli arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim, hani kuşun üstüne sıkıyoruz da herhangi bir zarar veriyor mu diye sorarsanız hayır, vermiyor. Benim kullandığım dezenfektan Vilkones kuşların üstüne sıktığımda hiçbir zararını görmedim bu zamana kadar. Kuşların üstüne de sıkıyorum. Özellikle ayaklarına sıkıyorum. Cam şişesinde. Kafes tabanına sıkıyorum. Kafesin kenarlarını sıkıyorum. 3 günde bir bunu kesinlikle yapıyorum. Kümes dezenfekteni kümesin bulunduğu bölgenin duvar köşelerine, taban yerine, yani yerine döküp paspasla çekiliyor. Mopla çekiliyor. Kümesin genel dezenfektanı yapılıyor. Haftada bir de bu şekilde yapılıyor değerli arkadaşlar. Şimdi Bunu sadece yavru bakımında değil, bu dezenfektan olayını anaç kuşlarınızda ve üretimdeki kuşlarınızda da yapabilirsiniz. Haftalık bakım olarak alt temizliği, kağıt temizliği haftada en az haftada bir defa alttaki kağıtlarını değiştirmelisiniz. Tabii ev ortamında eşlerimizle kavga etmemek için ev ortamında 2 günde bir, çünkü koku yapar değerli arkadaşlar. Koku yapmaması için 2 günde bir ev ortamındaysanız değiştirin. Ama kümes ortamındaysanız haftada bir değiştirmenizi tavsiye ederim değerli arkadaşlarım. 3 ana başlık altında inceledik. İşte bir dedik sularına verdik. 2 mamalarına. 3 de genel temizlik nasıl oluyor? Yavru bakımı bu şekilde değerli arkadaşlar. 3 ana başlık altında inceledik. Sizden istirhamım iyi kuş, kaliteli kuş ve iyi bir bakım yapmanız. Bu bakımları yaptığınızda kendi programınızı oluşturun. Program dahilinde bir çizelge çıkartın kendinize. Örnek veriyorum, ben bunu pazartesi günü şunu yapın ya da salı günü bunu yapın dediğimizde iş durumunuza göre kendinize göre bir program çıkartın. Programlı, sistemli çalıştığınızda emin olun üretim de yavru ölümleri de daha az olacaktır. Herhangi bir hastalık durumunda kuşlarımızı karantinaya alıyoruz. Karantinada hastalığını tedavi ediyoruz. Sonra benim bu anlattıklarım salmada toplu olarak yaşanılan kuşlardan bahsettim. Siz diğer yavrularınızı da hani 2 tane 3 tane yavruları da yine aynı şekilde bu programla yapabilirsiniz. Herhangi bir toplulukta kavaran kuş, işte sürekli kanadının altına koyuyor, sürekli uykuluklu, hemen alıyoruz, altına bakıyoruz, onu başka bir kafese kaldırıyoruz. Beyaz bir A4 kağıdı, kafesin tavanına beyaz bir A4 kağıdı koyup dışkısını kontrol ediyoruz. Dışkısı nasıl? Eğer dışkısında herhangi bir ishallik ya da bir şey varsa, biliyorsunuz ben ishale karşı haşlanmış patates size çok söyledim. Eğer kuşlarımızda ishal varsa haşlanmış patates kullanmayı unutmayın. İlaçlarımız da var. İlaç da kullanabilirsiniz ama ben haşlanmış patates tavsiye ediyorum sizlere. Değerli arkadaşlar, toparlayayım şöyle. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda kür programı size çıkarttım. İşte 2021 yılındaki kür programında biraz yenileme yaptım. Zamanı değil ama çoğu İzleyicilerim kür yapamamışlar. Kür yapamadıkları için zor durumda kalmış ve bu sene yavrularında ciddi ölümler meydana gelmiş. İşte karabenekten öldüğünü söyledi. Kuşlarımda hırıltı var, üst solunum yollarında sıkıntı var. Kürümü yapamadım bu sene, yavru oğlum alacağım mı alamayacağım mı diye çok sorular geldi. Bir dahaki videomda size güzel bir kür programı hazırlıyorum. Kür programını anlatacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Önce sağlıklı kalın, sonra ailenizle mutlu, huzurlu bir yaşam sürün değerli arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.